Gündem Beşiktaş'tan siyah beyaz taraftarlara, gönül veren taraftarlara selamlar gönderiyorum. Yeni bir YouTube videosuyla da sizlerle birlikteyim. Öncelikle isteğim kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. Bazı arkadaşlarım çok hızlı konuşmamdan şikayetçi. Vaktiyle çok maç anlatmış biri olarak tabii ki dil alışkanlığı diyelim buna. Artık buna da bir çözüm bulmaya çalışacağım kendi adıma. Evet, siyah beyazlı ekipteki gündeme geleceğim ve videomu da oldukça kısa tutmaya çalışacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz bugün artık son gün transferdeki kış transfer döneminin son günü. Bakalım hareketli saatler siyah beyazlı ekipte yaşanılacak mı? Malum 5 transfer yaptı. 5 oyuncusuyla yollarını ayırdı. Şenol Güneş'in takımda performansından memnun olmadığı isimler var ve onlarla da yollarını ayırmak istiyor ama belli ki bu şekilde oyuncular sezon sonuna kadar siyah beyazlı formayı giymeye devam edecek. Ancak sezon sonu itibariyle de Beşiktaş'ta tadilatlar olacak. Hani erken konuşuyoruz diyeceğiz ama karşılaşmalar peşi sıra gelmesiyle beraber siyah beyazlarda yeni transferlere de artık şans verilmesi bekleniliyor. Özellikle Onur Bulut'un bu hafta karşılaşmada oynaması bekleniliyor. Niye Onur Bulut'tan bahsediyorum? Çünkü bu bölgede oynayan Rosier'in performansından mutlu olsa dahi oyuncunun şımarık davranışlarından memnun olmayan bir Şenol Güneş var ki Şenol Güneş'te tanıyan biri olarak hani geçmişine dönüp baktığımızda bu tür oyunculara pek fazla fırsat vermedi ve onlarla beraber çalışmasını da sürdürmedi. Şöyle düşünün, bir dönem Trabzonspor'u çalıştırdığı yıllarda Jaja isminde klas bir oyuncusu vardı. Ancak oyuncusunun küçük bir hatasından sonra onu saymamasından, yani Şenol Hoca'yı saymamasından ötürü onu saygısızlık olarak kabul etti ve oyuncuyla Trabzonspor'un yollarını ayrılmasına sebebiyet vermişti. Şenol Hoca istemedi, oyuncu da gönderilmişti. Daha sonra da yerini dolduramamışlardı. Ama tabii ki Beşiktaş'ta biraz daha üzerine koydu. Daha çok tecrübeler kazandı ve şunu ifade ediyor. Diyor ki mental yorgunluğu olan bazı oyuncularımız var. Yararlıydılar ama artık yararsız hale geldiler. Dolayısıyla onlarla beraber yollarımızı ayırmamız gerekiyor. Bu da şu anlama geliyor. Siyah beyazların vedalaşmak istediği futbolcular var. Bunların başında yer alan isim zaten öncelikle Masuaku olduğundan bahsedebiliriz. Masuaku ile ilgili arkadaşlar biliyorsunuz, daha belki videolarımda da hatırlattım. 3 maç oynadığı takdirde otomatik olarak sözleşmesi uzayacak, ancak Beşiktaş ona şu anda aldığı rakamı vermek istemiyor. İstememesinden ötürü de belli ki oyuncuyu oynatmayacaklar. Ve bu durumda Umut Meraş'a gün doğmuş durumda. Siyah beyazlar Umut Meraş'la beraber sezon sonunu getirmeye çalışacak. Ama diğer taraftan sağ bekte Ziyade yeni transfer Umut Bulut'a yer verecek. Çünkü Rosier'in de biraz evvel ifade ettiğim gibi şımarık, yani disiplinsiz davranışlarından oldukça şikayetçi. Ve bu hafta bilhassa Gaziantepspor'dan transfer ettiği Maxim'e de yer vermesi bekleniliyor Şenol Hoca'nın. Tabii ki bunun ötesine farklı gelişmeler de olacak. Zajc'la mesela vedalaşmak istiyorlardı. Hatta oyuncu Beşiktaş'ta kalmak istemiyordu. O da bir Valerien Ismael klasiği diyelim. Yani onun futbolcusu, onun getirmiş olduğu bir isimde. Aslında sezona da çok iyi başlamıştı. Ancak Beşiktaş'ta şu an itibariyle en azından kendisi tarafından düşünülmüyor. Gitmek istiyor ama siyah beyazlar onun transferine şu anda freni koymuş durumda, göndermiyorlar. Ama bu akşam saatlerine kadar hareketli bir sürecin geçebileceğini de söyleyebiliriz ki beklentiler de var. Gelişmesi gereken transferler de söz konusu. Siyah beyazların üzerinde durduğu isimler vardı ki ben bunların sadece bir tanesi üzerinde çok yoğunlaşmıştım. Hep ondan bahsetmiştim ama gelişmeye daha ziyade özellikle Şenol Güneş'e yakın kaynaklardan edindiğim bilgiler bu yönde olduğundan dolayı bu oyuncunun transferine siyah beyazların ısrarla kancayı taktığı yönünde gelişmeler vardı, bu söylemler vardı. Haliyle biz de o transfere yönelmiş durumdaydık, yoğunlaşmış durumdaydık. Siyah beyazları da heyecanlandıracak olan bir isim olduğunu da düşünüyorum. En azından bu takıma gönül veren taraftarları heyecanlandıracak. Hatta sizlerden gelen mesajlara baktığım zaman oyuncunun transferini doğru bulanların sayısı bir hayli fazla. Golcü bir isimden bahsediyorduk. Dilerseniz hemen o konuya gelelim. Bu akşam saatlerine kadar hareketlik olur mu Beşiktaş'ta bu transferle ilgili olarak? Onlardan bahsedelim. Şimdi biliyorsunuz Karagümrük'ün değerli bir futbolcusu Borini'ye kancayı takmıştı. Oyuncu da bu sezon oldukça skorer bir performans ortaya koydu ve devlerinde, Süper Lig devlerinde dikkatini çekti. Siyah beyazların dışında Sarı lacivertli ekip de kendisiyle ilgileniyor ve gün içerisinde ya bitecek olan ya da sezon sonu bitecek olan bir transferden bahsediyoruz. Şimdi olaylar şu noktaya geldi Borini ile ilgili olarak hemen belirtelim. Siyah beyazlar aslına bakarsanız benim ifade ettiğim gibi değil, tam tersi olduğu yönünde gelen bilgiler söz konusu. Şimdi oyuncu Karagümrük'te siyah beyazların anlaşamadığını, iki kere masadan kalktığını söylemiştim. Aslına bakarsanız bu bilgi doğru ancak gelişmenin farklı bir kanadı da söz konusu. Hemen bu konuların neler olduğuna değineceğim. Ancak dediğim gibi yani bu akşam itibariyle bu transfer ya bitecek ya da sezon sonuna kalacak ama sezon sonuna kaldığı takdirde oyuncunun Türkiye'de kalmasının da söz konusu olamayacağından da bahsedebiliriz. Çünkü futbolcunun sezon sonu sözleşmesi bitiyor. Karagümrük Kulübü bir an evvel bu transferin yapılmasını istiyor. Aksi takdirde oyuncudan para kazanamayacak. Bir de yıldızlaşından ötürü artık Avrupa piyasasında da yazılmasından dolayı oyuncu da şımarık durumda, elini güçlendirmiş durumda ve iyi bir bedele gitmek istiyor. Bu şartlar altında siyah beyazların kendisine önerdiği teklifi reddetti. Çünkü yıllık 2,5 milyon avro gibi bir rakam istedi. Tabii ki Beşiktaş için mali dengeler de bir hayli önemli. Oldukça da sıkıntılı zamanlardan geçiyorlar. Çünkü yeni bir kadro kurdular. Olmadı, bir yeni kadro daha kuracaklar. Ve bunun ilk adımlarını da zaten 5 transferle attılar. Ve yeni kadronun da devamı sezon sonu itibariyle de getireceğinden ötürü mali dengeleri de Başkan Ahmet Nur Çebi ve Teknik Direktör Şenol Güneş de bir hayli önem veriyor ve Borini'nin bu isteğine de red cevabı verdiler. Oyuncunun istemiş olduğu rakam oldukça yüksek. Haliyle Beşiktaş'ın da kendisine önermiş olduğu rakam yıllık 1,5 milyon avro civarında arkadaşlar. Bu da ciddi bir rakam ancak futbolcu bu teklife sıcak bakmıyor. Biraz evvel de ifade ettiğim gibi eli oldukça güçlendi. Sezon sonu sözleşmesi bitiyor. Bu durumda imza parası da almak istiyor. Yani şunu söyleyebiliriz. Futbolcu sezon sonu sözleşmesi biteceğinden ötürü yeni bir takıma imza atarken bir de kazançlı çıkmak istiyor bu işler. İmza parası almak istiyor. Ama baktığınız zaman bu sezon ligin en skorer futbolcularından bir tanesiydi ve aynı şekilde bu performansını sahaya yansıttığından ötürü imzaya da yansıtmak istiyor. Bu doğrultuda akşam saatlerine kadar değişen bir şeyler olur ya da olmaz bilemiyoruz ama bize gelen bilgiler bu doğrultuda, yani Karagümrük Kulübü ile siyah beyazların arasındaki problemlerin kalktığını ancak oyuncuyla kalkmadığını, bir orta yolu bulabildikleri takdirde futbolcunun gün içerisinde siyah beyazlara imza atacağı yönünde bilgiler geldi ama diğer taraftan Fenerbahçe'de basılıyor ve tabii iki tarafın kendisini istemesi, hele ki yurt dışı basında kendisine yer verilmesi, Avrupa takımlarından ona olan ilgisinin hayli fazla olması gibi haberlerin çıkmasıyla beraber oyuncunun piyasası da oldukça yükseldi. Şimdi Sarı lacivertler de aynı şekilde kendisine 2,5 milyon avro gibi bedel vermek istemiyorlar. Bu durumda gelişmeler farklı noktalara doğru gidecek gibi duruyor. Bu bilgileri paylaştığım bir video yapmak istedim arkadaşlar. Ben de sizler gibi meraklıyım. Akşam saatlerine kadar bakalım ne tür gelişmeler olacak diyerek videomu burada noktalıyorum. En başta ifade ettiğim gibi kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak YouTube'da bizlerin daha ön plana çıkarılması adına desteğinizi rica ediyorum.